Merhabalar sevgili takipçilerim. Bu sefer değişik bir çalışma olacak. Hep sanatsal mı yapacağız? Trendyol'daki CLK Tekstil mağazasından aldığım fileli döner koltuk sandalyeyi birlikte monte edelim dedim. Hiç kutu açılımı yapmamıştım. Gerçi zaten bu da kutu sayılmaz. Ya bunlar acayip güzel patlıyor. Vay. Bence parça güzel. Odamın renk dizaynına uygun diye mavi seçmiştim. Paketleme de gayet güzel. Yolda zarar görmesin diye bayağı önlem almış satıcı. Kargo biraz geç geldi. Ama olsun, sorun değil. Sonuçta geldi. Sanırım bunda ayaklar var. Parçalar tamam. Kutu açılımı sayılmaz ama biz de poşet açılımı yapmış oluyoruz. İşte böyle. Şunu da yırtalım. Eskiden annelerimiz bunları yıllarca yırtmazdı. Ama ben hemen yırtacağım, hemen. Renk çok tatlı çünkü. Evde dekorasyon ve tadilat yapmaktan ellerim kollarım artık böyle şey oldu. Kaslandı. Evet. Güzel. Bir an önce kurup oturmak istiyorum. Umarım parça arttırmadan yaparız. Vidalarımız ve ayaklarımız var. İlk önce ayakları takacağız. İşte oldu. Doğru şekilde tutunca kolay oluyor. Deveye demişler boynun neden eğri? Kendi işimi kendim görürüm demiş. Evet, şu alt kısmı yere sabitlerseniz çok daha kolay oluyor. Tabii ben bu sandalyeyi niye aldım? Ev dekorasyonları oynatma listemde videosunu görebilirsiniz. Ben kendime atölye yaptım evde. O atölyede bu sandalyede oturacağım ki rahat rahat oturayım ve size daha güzel tasarımlarımı daha rahat çekeyim, daha çok yapayım.
Bakın şu yönden vurursanız daha rahat oluyor. Onu keşfettim. Ve son teker. Gördüğünüz gibi yöntemi bilirseniz her şey çok kolay. Önemli olan doğru yöntemi kullanmak. Sadece bilek gücü işi değil bunlar. Bu kısım tamam. Şimdi şu şeysini takıyorduk. Bunu buraya takıyoruz. Koltuğun kulplarını da buraya takıyoruz. Evet, önce bunu takayım. Çıkmıyor. Azerbaycan'dan çok izlenme alıyorum. Azerbaycanlı kardeşlerime, Azeri kardeşlerime de buradan sevgilerimi iletiyorum. Sizin beni izlediğinizin farkındayım. Kıbrıs'tan da izleniyorum. Çeşitli yabancı ülkelerden de. Bu da beni daha çok motive ediyor. Eğer bu videoya denk geldinizse mutlaka, özellikle de bu ev dekorasyonu ve bu tür şeylere merakınız varsa kendin yaptıklarına, mutlaka ev dekorasyonu oynatma listeme bakın. Eğer ilginizi çekerse takı tasarımlarım ve pratik bilgilerime de bakın derim. Bir de takip ederseniz çok sevinirim. Bu da tamam. Şimdi sıra burada. Bunu da böyle takıyoruz. Şöyleydi. Burayı böyle iteliyoruz. Burada vida yerleri ortaya çıkıyor. O vida yerlerini de yaslanma aparatındaki yerlere denk getirip vidalıyoruz. Evet. İyice sıktım. Şimdi bu vidaları görüntüsünü kapatmak için de böyle bir aparat var. İşte oldu size. Bu arada biraz atölyemi de göstereyim. Çünkü bu sandalyeyi atölyemde kullanacağım. Atölyemde sizlere çeşit çeşit tasarımlarımın videosunu çekeceğim. Bundan birkaç ay önce atölye yapıyorum diye boncuk düzenlemelerimi göstermiştim. Bakın. Bir de şöyle kendime bir nostalji köşesi yaptım. Sandalyenin bahanesiyle atölyemin detaylarını da sizlerle paylaşmış oluyorum. Bu penceremin de videosu var ev dekorasyonları oynatma listemde. Bu dolabın da var. Hatta şu an montajda ama bu perdemin de nasıl yaptığımın videosu var. Hoşça kalın, takipte kalın, sevgiyle kalın.